Herkese merhaba arkadaşlar. Mega eğitim ne hocam? Niye almam lazım? Mega eğitim, mega eğitim diye niye başımızın etini yiyorsunuz? Arkadaşlar ben bu iki bin altıdan beri başladığım e, dünyada bütün her şeyi yaşadım. E, bu borsadaki bütün çöküşleri yaşadım. Bütün en güzel rallileri yaşadım. Bunların hepsini derledim, topladım sizin için. E, hocam ben işte bir türlü yapamıyorum. İşte hanım bir türlü bana inanmıyor. E, o bana diyor ki ne oldu senin borsa? Battın mı gene? E, bu tarz şeyler söyleyip duruyorlar. E, ben de size bunu artık aşmanın yolunu sunuyorum arkadaşlar. Mega eğitim işte bunun için var. Size para kazandırmak için ve size bu işin nasıl yapılacağını gerçek anlamda öğretmek için. Bu bir teknik analiz, temel analiz falan eğitimi değil arkadaşlar. Geçin, o işler hikaye. O işler hikaye kısmı. Bu eğitimle gerçekten para nasıl kazanılır onu öğreneceksiniz. Hiç vakit kaybetmeyin. Buna artık her saniye ulaşabilirsiniz. murat dağarslanı nokta com adresinde bütün eğitimlerim var ve taksit imkanlarıyla da artık bu eğitimleri alabilirsiniz. E hocam ben mega eğitimini senin duydum, çok güzel diyor herkes ama canlı almak istiyorum diyenler de topluca güzel bir grup oluşturursanız o zaman canlısını da yaparız. Hemen gidin murat dağarslanı nokta com'a girin ve mega eğitimi kaçırmayın arkadaşlar. Diğerlerini yakalayın. Onlar çoktan kazanmaya başladılar. Görüşmek üzere arkadaşlar.